Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Lite videosuyla sizlerleyim. Bu bölümde militariye atlıyorum. Ve bayağı kalabalık. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok kalabalık. Yani tahminim bir 20 kişi falan vardır. Şu an bir oyun takıldı. Evet, düzeldi. Son anda. Şunu al. Biri daha mı geliyor? Biri daha geliyor aynen. Burada var bir adam. La altımdaki adam çık yukarı hadi. Ya yettin sen ya. Gel diyoruz bir saattir değil mi sana? Oğlum niye vuramıyorum lan? Bana uzaktan sıkan nereden sıkıyordu? Aha geliyor. Lan dur, iptal iptal. Ne oldu lan? Ha, o hile yapan siz miydiniz? Abi aksiyon bir bitsin ya. Bir nefes alayım, gözünü seveyim. Kapıyı bir kapat. Şunu bir al. İçeride var mı hala bir kişi? Lan bunun içinde mi yoksa adam? Korktum. Mouse takıldı.
Of, aklım çıktı vallahi. Dur bakayım onun kaskına vurdum mu? Mermi durumum biraz sıkıntı. Sıkıntı ama gideceğiz. Şurada buggy gördüm ileride. 7 kill ile çıkıyoruz militeriden. Fena değil. Hatta başta çok fazla oyalandım. Çünkü elimde sadece pompalı vardı ve keleşin mermisi azdı. Rushlayamadım o yüzden. Yoksa o açık arazideki herkesi de vururdum yani. Seyfi çok merkezi attı ve ortası full boş alan. Yani tam ortada bitirirse işimiz var. Sıkıntılı bir durum. Ya umarım hile yoktur ya. Ya 7, 8, 10 killi oyunlarım hep hileden dolayı çöp oldu. Abi 40 kişi var. Bende 10 kill var. Tamam, 40 kişi kalmış. Bende 10 kill var. Aha. Tamam, bunun sıkıntı yok. Bunu hallederiz. Ya da halletmeyiz. Gidiyorum ya. Bir cümlemi bitiremedim. Lan! Aa! <laughs> Öldü salak. <laughs> Ay, süper ya. Ne diyordum? Aa, burada da araba durmuş. Heh. Ben de 10 kill falan oldu. Oyunda 35-40 kişi arası kalıyordu. Abi hile uçarak gelip vuruyordu beni. Şimdi o videoyu ben nasıl yayınlayayım? Ya bunları toplu halde birleştirip video çıkarsam çok da güzel bir video çıkar ama ben o sinirli o kaydı falan hep siliyordum tabii. Aa, önümde o motor ne yapıyor abi? Adam oyundan düşmüş herhalde. Aha, bir kişi daha girdi. Vallahi benim dediğim yere geldi. Aha. Drop'a geldi birisi. Ay, ne tarafında durdu? Şansına tüküreyim. Seyfi atsın. Tamam, attı. Abi şurasına baksana işte tam ortası ya. Ya gel de üzülme.
Benim gitmem gerekiyor. Valiliği almam gerekiyor en kötü. O adam gitmiş oradan. Adam çatıda şu an bam güm bam güm istediğine vuruyor. Bunun içinde adam var. Artık yok. Aha. Polisin tepesinde var bir kişi de o hayatta göstermez ki bana. Çok avantajlı o ya. Ev güzel de o eve nasıl geçilir onun hakkında hiçbir bilgim yok. Geçilebilir mi onu da bilmiyorum. Arkamda drop var. Al smoke. 556 150 tane var. O yeterli bana. Şu an işime yarayacak tek şey kask güç benim. Herkeste sniper var. Kask gücü olan kurtuldu. La oğlum bir dürbün değiştirecektik alt tarafı ya. Dürbünü değiştirene kadar adam kaçtı. Güzel. İğne deliğinden gördüm seni. Aha. O da çıkacak, ben de çıkacağım. Hızlıca gitmem gerekiyor. Evin içinden mi vurdu bu? Dışından vurdu. Pink'ten öyle gözüküyor herhalde.
Of, 11 kill 6. olduk arkadaşlar. Normalde çok fazla böyle 6.lıklar vesaire paylaşmıyorum ama şu ara bir video sıkıntısı var. Onun sebebi de şu. Bu oyun için söylemiyorum. Bu oyun gayet temizdi. Zaten uzun zaman sonra temizdi. O yüzden yayınlıyorum bunu da. Çok fazla hile var. İnanılmaz hile var. Oynanmayacak duruma getirdiler oyunu. Zaten şu yayınladığım video da benim o gün içerisinde çektiğim 6. ya da 7. video. 6. ya da 7. denemem. Bundan önceki hepsinde hile vardı. Adamlar uçuyor böyle etrafta ışık hızıyla geziyor. Neyse, umarım eğlenmişsinizdir. Yine 11 kill aldık. Sıralama olarak çok iyi değildik. 6. olduk ama umarım eğlenmişsinizdir tekrar dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.